Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun hayatınızda. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak benden randevu alabilirsiniz. Özel açılımlarımız ücretlidir. Bunu da belirtmek istiyorum. Sevgili dostlarım, keyifli seyirler diliyorum. 36 yıllık bir deneyimle birlikte sizlere bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. İnşallah sizleri mutlu ediyorumdur. Her sabah sizlerle birlikteyim. Gözümü açar açmaz kameranın karşısındayım. Sizlerden tek ricam bir beğeni yapmanız, takip etmeniz, abone olmanız ücretsiz biliyorsunuz. Bir de videomu bir arkadaşınıza gönderseniz yeterli. Belki duymayan, görmeyen varsa kişilerin beni duymasına sebep vesile olursunuz diye düşünüyorum. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz, çıksın faliniz diyerek öngörülerime başlayacağım. Niyetiniz niyetimdir. Öyle kodluyorum. Arkadaşlar bir gözyaşınız böyle bir ağızda kaldı, bekledi. Bir gözyaşınız var burada. Bir şeylere gözyaşı mı yaptınız? Birdenbire bir sıkıntı mı yaptınız bilemiyorum ama boş verin, bırakın. İnşallah mutluluk gözyaşları olsun tabii ki. Bunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar burada bir oklava görseli çıkmış. Şimdi oklava sorunlarla yüzleşmeyi, sorunlara çözüm bulma noktasında çalışmayı gösterir. Şimdi sorunların olduğunu bilirsiniz ama ne yapacağınızı bilemezsiniz. O yolu bilmezsiniz. Çözüm noktasına nasıl gidileceğini bilmezsiniz. Oklava olumlu anlama işarettir aslında. İnşallah bir şeylere emek vererek çözüme ulaşacağını, ulaştıracağını anlattığı gibi mal, mülk ve servet anlamına da gelir. Belki bir beklentiniz var. Şimdi kolektif bir açılım tabii ki bu. Bir mirasın gelmesi, bir kazanımı elde etmek, ondan sonra finansal konularda rahatlamak, bunu anlatır bize. Bir de burada arkadaşlar akrep görseli çıkmış. Akrep görseli ise özgürlüğü anlatır. Bize bunu anlattığı gibi bir de etrafınızda sizi çekemeyen insanların varlığına dikkat çeker. Gizemli durumların çözüleceğini anlatır. Mucize ve kurtuluşların habercisidir akrep aslında. Ciddi anlamda bir bela ve sıkıntıdan kurtulmayı gösterir. Bir akrep burcu birinden de bir destek alacağınızı, ilişkide bir sıkıntı varsa bunu da çözeceğinizi anlatır bize. Ben böyle düşünüyorum. Ve bir de gözlük görseli çıkmış arkadaşlar. Bu da bize hal Ve hareketlerimizin birileri tarafından takip edildiği anlamını taşımaktadır. Gözlük figürü netlik, algı ve daha iyi anlama yeteneğini simgeler. Bir şeylere karar verme durumları, daha netleşme, netlik olur yaşamınızda. Hoşgörülü olduğunuzu da gösterir bize. Belki bir şeyleri net göremediniz şimdiye kadar, ne olacağını ne biteceğini kestiremediniz ama gözlüğü takarak daha net görmek gibi, öyle anlayalım, öyle algılayalım lütfen. Ve burada işaret parmağınızı gösteriyorsunuz. Belirli konular üzerinde detaylı düşüneceğiniz durumlar var. Onu gösterir. Uzak bir yerlerden gelecek bir haberi müjdeler. Kaderinizin, şansınızın yüzünüze güleceğini anlatır. Hataları düzeltmeyi, hataların telafisi var çok şükür. Telafisiz olmasın, önemli olan o. İşte burada bir şeyleri düzelteceksiniz. Belki biriyle aranızı düzelteceksiniz. Belki işinizde tökezlediniz, bunu düzelteceksiniz. Eğitiminizle alakalı sıkıntınız oldu, bunu düzelteceksiniz. Sonuçta bir şeyleri düzelteceğiz el birliğiyle. Ve burada bir buğday başağı görseli var arkadaşlar. Bu da dolu bir başak bu. Öyle çok güzel bir görsel çıkmış. Bu da eğer borçluysanız yakın bir zamanda bu yükten kurtulup refaha ulaşmayı simgeler. Rabbim herkese nasip etsin. Kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Huzura ve şifaya götürecek yollar bulmayı anlatır aslında bize bu. İnşallah yol bulacağınızı ümit ediyorum. Ben böyle kodluyorum. Ve burada bir de arkadaşlar kedi var ama kedi arkasını dönmüş. Sevdiğinizle aranızdaki bağın güçleneceğini gösterir. Bir problem yaşadığınız biri olabilir. Dostunuz, arkadaşınız, partneriniz, eşiniz olabilir. Herkesin hayatında böyle şeyler oluyor zaten. İşte burada bağların güçleneceğini anlatıyor bize. Ve 4 ve 1 rakamı çıkmış yan yana arkadaşlar. Sanki 41 sayısı gibi. Yaşamın akması, değişmesi ve güncellenmesi anlamına gelir aslında 41 sayısı. Olumlu görüşmeleri temsil eder. İnşallah yaşamınızda olumlu görüşmeler olur. Ve burada sevgili dostlarım, nasıl diyeyim, kocaman bir farenin çıkmış olması. Çok pardon arkadaşlar, havaların değişimiyle birlikte biz de böyle bir değişiyoruz arada. Bir farenin çıkmış olması, bir kaybınızı bulabilirsiniz ya da bir eşyanızı kaybedebilirsiniz. Allah muhafaza, dikkatli olun, kimseyi suçlu edip günahını da almayın. Burada eşyanıza, paranıza, duygularınıza sahip çıkın, çaldırmayın lütfen. Ve burada çatallaşmış bir iş var. Kararsızlık yaşadınız belki. Belki de artık olmaz deyip ümidi kestiğiniz bir işin tekrar baştan canlanması, hareketlenmesi gibi gibi diyebiliriz. Ve burada bir nasıl diyeyim, Anahtar var fakat anahtarla konu kapandı, bitti, etti derken tekrar tekrar yine anahtar konusunun gündeme gelmesi. Anahtarı atıyorsunuz, tekrar yine anahtarla alakalı konuların belki bir ev değiştirmeniz gerekebilir. Belki bir ofis, dükkan değiştirmeniz, iş yeri değiştirmeniz olabilir. Bu tür konular gündeme tekrar tekrar gelebilir. Ve burada duvarda bir çatlağın olması, bir şeyler var, bir huzursuzluk var, içimi kemiren bir şeyler var diyebilirsiniz. Bu çatlağın tamiratı olur mu? Çatlağın tamiratı tabii ki çok kolay olur. Yeter ki yıkılmasın, öyle değil mi? Çatlaklar tamir olur, olabilir. Böyle sıkıntılar, stresler yapmış olabilirsiniz. Bunu gösteriyor bize. Şöyle bir de tabağınıza bakalım. Tabaktan sonra her zaman olduğu gibi kartlarla devam edeceğim tabii ki. Arkadaşlar her gün tazecik, her sabah yeniden yeniden video çekiyorum. Lütfen beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Küçücük nokta dahi yorumunuz olsa benim için kıymetli. Evet. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar burada koskocaman bir boğa var, görüyor musunuz? Boğanın küçücük kuyruğu, ayakları, bacakları ve burada öyle güçlüsünüz ki burada evinizin çatısı tepenizde. Böyle bir şeyleri korumak istiyorsunuz. Gözümde küçülmeyin artık. Bir şeyler yapıyorsunuz, hatalar yapıyorsunuz. Lütfen bari daha da küçülmeyin der gibisiniz. Ama burada boğa gibi o kadar güçlüsünüz ki yaşamda bir duruş sergileyeceksiniz. Belki inadım inat muradıma ereceğim diyorsunuz. İnşallah muradınıza erersiniz burada, onu gösteriyor. Ve dışarıdan bir boğa burcu birinin gelişi olabilir hanenize. Bir sürpriz yapabilir size. Ve burada kocaman bir kova var önünüzde. Kovanın dolu olması çok güzel. Boş kova olsaydı birazcık sıkıntılıydı ama dolu kova olması sizin nasibinizi, kısmetinizi alacağınızı gösterir. Onu anlatır bize. Ama evinizin çatısı o kadar güzel net çıkmış ki ev içinde huzur noktasında bir şeyleri toparlamalısınız. Üçüncü, dördüncü kişilerin evinize, hanenize müdahalesi var. Bunları böyle bir bertaraf etmeniz gerekiyor diye söylemek istiyorum. Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Kartlarımız bugünün enerjisiyle bize ne söyleyecek, ne anlatacak? Şöyle bir bakalım. Evet. Anahtar çıktı arkadaşlar. Bir konuda çözüm arayışı içindesiniz. Bir şeyleri çözmek istiyorum der gibisiniz.
Kapıyı açacak olan anahtara sahip misiniz? Evet. Neden gecikmeler yaşatıyorsunuz kendinize? Hep bir gecikmeler var, hep bir problemi ertelemek var. İşte burada bir sıkıntı var. Bir mevzuyu çözüme ulaştıracaksınız, onu gösteriyor bize. Ve buradaki güneş sizi rahatlatsın, nefes aldırsın. Kara bulutların dağılması ve sıkıntıların çözülmesi, aydınlığa kavuşmak ve ferahlamak, güçlenmek ve refaha ermek diyelim biz buna. Ve burada karanlığın ardından doğan güneş, eşitlenmek, dengeye gelmek, eril ve dişil denge uyumu sizi rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Eril ve dişil dengede bir sıkıntı var, onu gösteriyor bize. Merak etmeyin ki aklınızda ne varsa, nasıl bir düşünceler varsa bunları tek tek meseleleri çözeceksiniz. Bir kişiyi ya da bir durumu çok fazla düşünüyorsunuz kafanızda. Çok fazla yargılayıp sorguluyorsunuz. Merak etmeyin lütfen. Çok fazla merak iyi değildir. Kafanızı yorarsınız ancak. Öğrenmek istedikleriniz uğrunda gizli araştırmalar yapabilirsiniz. Birisi hakkında, birileri hakkında böyle bir araştırma yapabilirsiniz. Ve burada sabretmek, bir olaya ya da kişiye karşı sabır çalıştırmak, öfkeyi doğuracak durumlar karşısında bile sabrınızı koruyabileceksiniz. Dünyanın en güzel şeyidir sabırlı olmak. Süreci zamana bırakmak ve acele etmemek lazım diye düşünüyorum. Ve burada şöyle söyleyeceğim. Annelik içgüdüsüyle herkese böyle bir yaklaşım sergiliyorsunuz. Anne gibi sevmek, şefkatli olmak, sizin de bir şefkate ihtiyacınız olduğunu düşünüyorum. Ve burada sıkışıp kalmış gibi, böyle daralmış gibi, bir hapsolmuş gibi düşünüyorum kalbinizi ve beyninizi. Özgürlüğünüze kavuşmak için çaba sarf etmelisiniz. Birilerinin hegemonyası altında ezilmemelisiniz. Aklınız ve kalbinizdeki adeta tutsak gibi bir şey. Bazen bu esarete gönüllü de oluyoruz arkadaşlar. Esarete gönüllü olmayın lütfen. Beklenmedik kayıplar, kaos, tartışma, uyuşmazlıklar, her şeyi yaşamış olabilirsiniz. İnsan yaşamında her şeyi görüyoruz tabii ki. Can yakan ve sıkıntıya uğradığınız konular da olabilir. Canımız yandı diye hayata küsüyor muyuz biz? Öyle şey olur mu? Ve burada kötüye giden durumların bir anda düzeleceğini anlatıyor bize. Hayatınızdaki düzelmelerden bahsediyor. Şöyle Rumi kartlarımızla da bakalım. Ve burada diyor ki kurtuluş yolunda bir gemiye biniyorsun, farkında mısın? İnşallah kurtulacaksınız. İçinizde ne derdiniz, sıkıntınız, gamınız, üzüntünüz varsa beni izlerken sevgili dostum. Ve burada şunu söylemek istiyorum. Rabbim size öyle bir güzellik yaşatacak ki bir sadaka vermek gibi, size bir sadakanın geldiğini düşünün. Ve siz bu sadaka sayesinde insanların yardımına koşacaksınız, iyiliğine koşacaksınız. Kendi hayatınızı kurtaracaksınız önce. Önemli olan da budur.
Ve burada bir oyunun parçası gibisiniz. Zaten bu dünyaya geldik, görevimizi, oyunumuzu oynayacak ve gideceğiz aslında. İşte burada diyor ki muhteşem bir elbise giymişsin. Olağanüstü sorumluluklar yerine getireceksin. Senin sorumlulukların ve görevlerin var. Bu yaptığın görevleri layıkıyla yerine getireceksin. Bu dünyada dikkat çekeceksin diye de gösteriyor. Ve burada nasibim Hindistan'da bile olsa ben bu nasibi kaparım diyorsunuz. Bakar mısınız file? Filin güzelliğine bakın arkadaşlar. İşte burada uzakta mümkün değil, ulaşamam, yapamam, edemem dediğiniz bazı konuların ulaşmanızın zor olduğu konulara ulaşacağınızı gösteriyor bize. Ve burada öyle bir sevgiyle, öyle bir aşkla mest olacaksınız ki ben mutluluğu buldum, Rabbime şükür der gibi. Önemli olan insanın içinin mutlu olması, içinizdeki mutluluğun dışarıya yansıması mutlaka olacaktır diye düşünüyorum. Ve burada bir bilge insandan bahsediyor. Kendini artık kurtarmış, yetiştirmiş, bazı şeylere erişmiş bir insanın size destek olması gibi diyelim. Ve siz de diyorsunuz ki ben de bir konuda artık kendime geldim, eriştim, duygularım netleşti. Elimdeki lambayla öyle bir yolculuğa çıktım ki kendi yolumu kendim aydınlatabiliyorum der gibisiniz. Yıldızlarla birlikte öyle bir semazen gibi dönüyorsunuz ki arkadaşlar, yıldızlar kardeşleri gösterir. Yıldızlar belki öğretmensiniz, öğrencileri gösterir. Yıldızlar duyguları gösterir. İnşallah aranızda eğer bir problem varsa bu problemin de çözüleceğini alamet eder bize. Ay ve güneşin olması, yıldızların olması bir bütünü oluşturmak. Artık ben tamamlandım, kendimi buldum demek anlamına gelir. Güvenle, sevgiyle, aşkla kendimizi bulacağız inşallah. Ve burada güneşi gösteriyorsunuz. Güneşe bakar gibisiniz. Elinizle güneşi işaret ediyorsunuz. Dün geldi ve gitti arkadaşlar. Biz artık bugüne bakıyoruz. Yarının ne olacağını öngörülerimizle söyleyebiliyoruz ancak. İşte burada diyor ki merak etme, yarın için kaygılanma. Sen sadece emek ver, çalış, uğraş, emeğinin karşılığını alacaksın. Öyle bir bahçede, emsali görülmemiş bir bahçede açan nadide çiçeklerden birisiniz. Siz kıymetlisiniz. Birilerinin ne dediği, ne yaptığı, bilmem ne ettiği hiç önemli değil diyebilirler. Ağzı olan konuşacak tabii ki. Problem yok. Ve burada saf altın gibisiniz sanki. Ateşin kalbindeki o mutluluk gibi. Ateşin içine düşmüş o altın gibisiniz. Altın ateşe de düşse altın altındır arkadaşlar. Ve burada öyle Maneviyata düşkünlüğünüz olacak, duaların gücüne inanacaksınız, mistik konulara inanacaksınız. İnancınız sayesinde önünüze belki yollar, fırsatlar açılacak. Şimdi tozlu yolu mu istersiniz, temiz yolu mu istersiniz? Tabii ki temiz yolu isteyeceğiz aklımız yerindeyse, öyle değil mi? Siz ne tozlu yollardan geçtiniz artık. Bitti, gitti. Bir şeyleri inşallah rahatlatacak. Hayatınızda bir nefes alacaksınız. Beni izleyen arkadaşıma söylüyorum bunu. Ve tüm dünya sizin nasıl diyeyim, kararlılığınızı, yaşamda duruşunuzu kabul edecekler. Belki şimdiye kadar kendinizi kabul ettirmediniz. Belki fikirleriniz hep tiye alındı. Konuşmalarınız tiye alındı. Ama burada diyor ki kendini ifade edebileceksin artık. Aşkın binlerce tatlı dili vardır arkadaşlar. Siz yaşama bağlanırken hangi dili kullanıyorsunuz? Bunu şöyle bir yutkunarak konuşalım lütfen. Söylemek istediklerinizi söyleyebilirsiniz tabii ki. Söyleyeceksiniz. Fikirleriniz var. Yaşamda yaşıyorsanız fikriniz olacak tabii ki. Ama şimdi karşı tarafı delip geçmeyin lütfen. İşte burada bazı şeyler vardır ki Rabbimin izniyle inşallah şunu söyleyeyim, rahatlatır, nefes aldırır. Öyle güzel cümleler kurulur ki nefes aldırır. Ay ve güneş gibi uçarım, gök perdeleri yırtarım diyorsunuz. Siz hem güven duyuyorsunuz kendinize, hem sevgiyle o gök perdeleri, o zorlukları, önünüze kapanmış perdeleri de açarsınız diye düşünüyorum. Ve burada kalpte bir tezatlık savaşa benzer. İşte bu konuda şunu söylemek istiyorum. Kalbinizdeki tezatlığı olur mu olmaz mı, evet diyeyim mi hayır diyeyim mi, gideyim mi gitmeyeyim mi, alayım mı almayayım mı, götüreyim mi götürmeyeyim mi gibi gibi cümleleri, soru işaretli cümleleri bitirin artık kafanızda. Ne istiyorsunuz? Bir savaş arabasına bineceksiniz ama neyle mücadele edeceksiniz? Niçin mücadele edeceksiniz? Bunu da önceden kestirmek, bilmek lazım diye düşünüyorum. Ve burada diyor ki ey seçilmiş olan insan, sen kendi talihin ol. Zaten biz kendi talihimiz değil miyiz arkadaşlar? Hayatımızda ne yaparsak kendimize yapıyoruz tabii ki. Onun için biz artık bundan sonra güzellikleri, iyilikleri, şansı kendimize çekeceğiz. Ve fedakarlık ettiğimiz konular varsa eğer, hep siz fedakarlık yapıp karşı taraf kar ediyorsa, siz feda ediyorsanız burada bir sıkıntı var demektir. Bırakın herkesi kendi halinde kendileri mücadele etmeyi öğrensinler diye düşünüyorum. Ve burada güçlenmek, imparatorluğunuzu kurmak, yaşamda hayata tutunmak vardır ya güçlü bir şekilde. İnşallah siz bunu yaşayacaksınız, bize de yazacaksınız. Birilerinin gözüne de belki mecazi anlamda söylüyorum, sokacaksınız. Ben yaptım, ben başardım der gibi. Ve burada Başkalarıyla sevgi alışverişinizde belki bir sıkıntı olabilir. Yani iletişimde bir sıkıntı olabilir. İlişkileriniz iyi olsun diye kendinize ters gelen bir şeyleri okeylemeyin lütfen. Kendinizle ilişkinizi düzeltin önce. Bir kendimle ilişkim düzeldi mi acaba, ona bakalım. Ve burada sen kendine sahip çıkmazsan kimse seni korumaz. Ve başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğren lütfen. Çiçekler ve armağanlar, hediyeler alabilirsiniz bu ara. Onu gösteriyor. Ve siz mutlu olacaksınız. Hediyeleşmek sünnettir arkadaşlar. Yeni yılda geliyor. İnşallah hediyeleriniz gelecek. Ve burada aşka yüreğimi açmak istiyorum. Sevmek istiyorum da bundan önce yaşadıklarım öyle korkuttu ki beni. Bir daha sever miyim? Bir daha evlenir miyim? Bir daha sözlenir miyim? İşte bu noktada bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Kalp sevince ister istemez beklentiye girer arkadaşlar. Beklentisiz aşk güzeldir. Beklentisiz şeyler mutlu eder insanı. İşte bu anlamda şunu söylüyorum. Karmalarınızda belki bazı sıkıntılar olabilir. Bu yüzden enerjiniz dibe vuruş çıkış yapıyor arada bir. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri yaşıyor olabilirsiniz. Ama bırakın bunları. Çünkü siz memnun olacaksınız. Hayatınızda memnun kalacaksınız. Önemli olan da budur, memnuniyettir. Hedeflerinize ulaşacaksınız. Çabalarınız meyvesini verecek. Mutlu olduğunuzda mutlu etmeyi öğrenin. Örneğin bugün gidin bir sadaka verin birine. Küçük 1 lira, 5 lira, 10 lira, gücünüz ne yetiyorsa önemli olan sizin kendinizi iyi hissetmeniz değil midir arkadaşlar? Ve burada bir de pozitif kartımızdan çekiyorum. Kabul kartımız çıktı arkadaşlar. Hayatın bana sunduğu her adıma karşı koymadan kabul ediyorum. Büyümek için evrenin bana ne öğretmeye çalıştığını bulmaya çalışıyorum. Böylece ışığın yolunda özgürce ilerliyorum. Bakalım hayat bize ne öğretti, ne öğretecek daha, öyle değil mi arkadaşlar? Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Instagram hesabım falımda ne var sevim. Küçük harflerle bitişik yazıyorsunuz. Oraya da çıkın çıkın gelin, sizleri bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.